Burak'tan hepinize merhabalar. Bugün efsane videoda karşınızdayız. Bugün Minecraft çekeceğiz. İlk birinci bölümümüzü çekiyoruz. on video Minecraft gelecek, unutmayın. elli abonenin profil çekilişini iptal ettim. Video başlamadan önce kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanala, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. kırk abone olduk, başardık. on abone sonra elli olacağız. elli abonede Brawl Stars'ta iki kişinin hesabına iki yüz elli kupa kasacağım, unutmayın. elli abonede. Şimdi videomuza geçelim. on video Minecraft geliyor bu arada. Evet. Bugün Minecraft'ta balık tutacağız. Tarlaya, tarlam var. Karpuz tarlam var. Size göstereyim. Hemen aşağıya inelim. E, gördünüz karpuzu. Hayır. Kap. Şurada bir tane karpuz oldu. Daha bugün diktim. Allah, ne yaptım ya? Neyse, koy. Karpuz var burada. Hepsi olsun öyle. Şey yapacağım. E, ko koparacağım. O ne ya? Aa, tüccar gelmiş. Neyse. On bir tane daha karpuz olmuş. Çok iyi, çok iyi. Hadi şunu kırayım. Evet. Bir tane karpuz olmuş. İki tane var. Şimdi bakalım bu karpuzları yok, hepsi olmasına gideceğim. Of. Şimdi hemen yaratıcı moduna geçelim. Balık tutalım biraz. Kaç bir dakika oldu bu arada. Neyse. Evet, biraz balık tutacağım, tutacağız arkadaşlar. Kanala, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. on video Minecraft gelecek, unutmayın. elli abone olalım artık. Şu an kırk aboneyiz. Bayağı bir yükseldik. yüz abonede efsane video çekeceğim. Ya da ben kupa kasmına vazgeçeceğim. elli abonede G T A altı videosu çekeceğim. Kabul edersiniz öyle. O zaman elli abone olduk mu arkadaşlar? G T A altı çekeceğim. Ve videoyu yarım saat yapacağım. elli abone özel yapacağım bunu. Yarım saat G T A altı oynayacağım. Unutmayın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biraz balıklar gelsin. Niye gelmiyor? Şu tarafa atıyorum. Hadi.
Bu arada kanalın adını değiştirdim. Exo Burak. Bundan sonra unutmayın. Burak Game T R'den sıkıldım. Exo Burak koydum. Hadi balık balık. Geliyor. Biraz zorlanıyor. Oha. Lan. Arkadaşlar. Yay alevli vuruşlu yok etme lanetli sonsuzluk yayı çıktı. Oha. Ateşli. Bir atayım şunlara. Oha lanetli. Bu gerçek mi, ben yalan mı görüyorum? Yok etme lanetli. Arkadaşlar. Lanetli ok çıkardım. Oha. Şunu hemen sandığa koyacağım. Nasıl olur ya? Yalan ya. İnanamıyorum. Nereden çıktı bu ya? Oha. On tane daha karpuz olmuş. Neyse balık tutmaya devam ediyoruz. Biraz şu ileride. Şuraya oltayı salladım. Ha doğru. At. Attım. Hadi balık. Arkadaşlar ben o oku ben Game Mode'da kullanayım. Çok değerli bir ok. Aha geldi. Bu sefer ah balık geldi. Hadi atalım. Hadi balık. Anam kaplumbağa. Evet arkadaşlar. Hadi. Başka bir şey geliyor mu? Kaplumbağa gelmesin. Gelmiyor kaplumbağa. Aç şuraya o zaman. Bakalım ne gelecek.
Ne geldi? Balık. Şunu kızartıp yiyelim bakalım. Tatları nasıl? Tat anlamıyoruz ama. Ev neredeydi? Heh, buradaydı. Evet. Tarlamızda da üç tane karpuz var. Hemen şöyle atlayalım. Pişirelim, yiyelim. Hayatta kalma. Pişireyim bakalım. Ne sonra pişiririz. Evet arkadaşlar, bugün video bu kadardı. Ateş, ateşli ok, ateşli yay çıkardık. Lanetli bir ok yay çıktı. Ateşli ok çıktı. Bayağı bir. Ben onu game mode'da kullanacağım. Çok sağlam bir şey çıktı. Bugünün video bu kadardı. O, o yay uğruna bu video e, beş like gelirse devamı gelecek. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere.